Ya ne iyi ettik buraya geldik ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Arkadaşlar şirkete söylediler. Burası mükemmel bir yermiş hakikaten dedikleri kadar var vallahi.
Evet canım. Yılbaşına evde mi gireceğiz yani? Zaten hep evdeyiz.
Ha yılbaşına evde girenler yeni yıla giremiyorlar mı yani?
Ay Haluk, ay Haluk yani bir kere de tadını çıkar. Şöyle vızıldanma, dırıldanma, bir sus ya.
Ya acıktınız mı? Ben acayip acıktım vallahi.
Buyurun efendim.
Vallahi iyi insan lafının üstüne yani garson bey sağ olun. Al hayatım, al hayatım. Sen de al. Evet. <clears throat> Hmm. Hmm.
Şu yemeklere bak. Ben bu yemeklerin ismini bile söyleyemem. Kim bilir nasıl kazıktır fiyatları.
Ee, bana risotto ai frutti di mare, ee, sonra bistecca ai ferri, ee, tatlı olarak da torta di mele.
Bunların hepsini sen mi yiyeceksin?
E, çok açım abi.
Ben de la penne alla amatriciana ve salat niçoise rica edeyim.
Bizim burada bir aylık mutfak paramızı bırakacağımız kesinleşti.
Siz hanımefendi?
Ee, ben bir tane minestrone casarecce alayım, bir tane de penne alla arrabbiata lütfen.
Tabii tabii. Ananızın evinde de minestrone, caserocci vardı sanki.
Haluk sen ne yiyeceksin abicim?
Ee, e, şey var mı? Ee, ezogelin çorbası?
Ee, Haluk burada ezogelin çorbası olur mu abi? <laughs>
Maalesef efendim. Sadece İtalyan yemekleri üzerine çalışıyoruz.
Ya bilseydik biz de İtalyan yemekleri üzerine biraz çalışırdık. Ben buradakilerin ismini bile söyleyemiyorum.
Haluk ne var abi? Bir tanesini seç oradan göster onu getirsinler.
Olur mu canım? Şimdi şuradaki rigatoni al pesto'dan istesem ne getireceklerini nereden bileyim? Ya at eti ise?
Ay artık yok artık yani Haluk.
Ben bilmediğim yemeği yemem.
E ne yiyeceksin peki?
Ee, kuru fasulye var mı?
Ha, yok efendim.
Haluk'cum, biraz önce garson bey buranın sadece bir İtalyan restoranı olduğunu söylemişti.
Peki, e, Porto di Cru di fasulyetti var mı?
Maalesef efendim.
Peki sen o zaman bana böyle e, zunna di gutti parenti aşiki ole getirir misin? Yani su, küçük su istiyorum ben.
Ay Haluk sadece su mu içeceksin?
Eh, diye de girdim ben.
Aa, yılbaşı gecesi öyle rejim falan olmaz, diyet miyet kabul etmiyorum Haluk'cum. Bak sana da penne alla arrabbiata söyleyelim ha. Benimkinden aynı acılı seversin sen.
Ben yemem. O zımbırtının adı bile kırk beş dakikada söyleniyor. Kim bilir kendisi kaç saatte hazırlanır.
Biraz acele olursa çok seviniriz.
Hemen getiriyorum efendim.
Sağ ol.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.